Hep anlattığı bir şey vardır. Beni mesela doğurmadan önce, bana hamileyken beni gördüğünü söyler annem. Enteresan bir hikayedir mesela. Onu annemin anlatması lazım tabii. Çünkü o anlatınca yani ki benim annem böyle atmayı, sallamayı seven bir insan değil yani. Hani hayatında ilk defa böyle bir şey yaşıyor ve fenalık geçiriyor bu arada. Yani bayağı yukarıda bizim komşular, Figen ablalar falan apartmanda bayağı olay çıkıyor annemin girdiği psikolojiden dolayı. Ki hiç alakası yoktur annemin böyle şeylerde. Mesela hatırladığım yani dinlediğim şeyleri söylüyorum. Bu bir. Anlatacağım, detayına gireceğim şimdi. İkincisi bu böyle işte fal bakanlarla, carçurt yapanlar da böyle epik insanlar olur ya anlattığı, abartılan. Rüyada değil, hayır rüyada değil, anlatacağım. İşte onların hikayelerini hep dinlemişliğim vardır. Aa bak inanmıyorsunuz ama şöyle bir şey yaşadım. Bana bunu bunu söyledi, bana bunu bunu yaptı, böyle bir şeylerle yaptı. Öyle bildiğiniz kahve falı gibi değil bu gibi muhabbetler vardır. Onları duymuşumdur. Onun dışında çok ekstrem şeyler yaşamadım. Bir kez eski bir kız arkadaşımın bir tanıdığı, ben böyle dalga geçerdim. İşte Namık Hoca'nın annesi mevzusu var mesela. Namık Hoca da anlatmıştı bir şeyler. Eski kız arkadaşımın bir tanıdığı, ben dalga geçtim diye sen bir arat dedi, bir arasın beni dedi. Bir kadınla konuştum ama böyle o zamanlar da üniversite öğrencisiyim. Buyur ablacığım aynen. Oo nereden bildin abla falan diye yani terbiyesizleşmeden böyle ufak ufak makara geçiyorum. Çünkü kız arkadaşım da yanında. O da biliyor dalga geçtiğimi. Ama kadın beni birkaç defa bir mors etti. Ağzıma sıçtı yani. Böyle telefonu kapattıktan sonra böyle şey oldum. Sorguladım yani. Ulan dalga geçtik ama inşallah başımıza bir şey <laughs> gelmez diye böyle. Çok değişik şeyler yaşadım. Tabii hani inanıyor musun, inanmıyor musun bilemem. Evet, Kur'an'da yazan var, diyen var, o var, bu var, bilmem ne, bu tip konular değişik konular ama genelde dinlerim, derim, olabilir derim, geçerim. Yani çok üzerinde durmam. Ama annemin hikayesi çok garip. Ya bu özel bir şey, anlatılır mı bilmiyorum ama ya annem bunu bana bir kez anlattı. Bir sorayım, onayını alayım, ondan sonra eğer anlat derse anlatırım. Ama söyledim konuyu zaten. Bana hamileyken beni görmüş ama onun detayları var. Nasıl gördüğü var. Gördükten sonra ne olduğu var. Temas etme kısmı var. Dur bir annemi arayayım, hadi bir sorayım.
Basmamışım ki amına koyayım. Bekle. Annemi aramıştım. <laughs> Allah Allah. Hep senle mi konuşacağız reis? Aa, ne yapıyorsun anne? İyi Allah ne olsun. Yayındayım ben de. Bir şey soracağım. Allah Allah. Babam da bu yaşta kıskançlığa başladı ha. Şey diyeceğim. Bu senin bir tane anın vardı hani. Böyle beni gördüğünü iddia ettiğin bir anın. Kim mi? Ya beni sen hamileyken görmüşsün ya.
Evet, evet.
Evet de anlatayım mı onu yayında? Özel bir şey mi senin için? Hatırladığım kadarıyla anlatacağım da onayını alıyorum.
Tabii seni
Allah Allah, harbi mi? <laughs> Sen anlattığını mı unuttun anne? Allah, zaten sana ben söylüyorum.
misin ben seni?
Aa, yeni hatırladı annem. <laughs>
Hayır, hayır. Yani
Bak benim detaylarımda şunlar var. Bir Figen abla var. Tamam mı? Figen ablaya çıkıyorsun sen o olaydan sonra. İki, yatak odasındasın. Aynanın önünde gerçekleşiyor bu. Tamam.
arkamda duruyorsun.
Evet. Arkanda duruyorsun.
Karyola pirinç
Pirinç karyolayı hatırlıyorum. Aynı, hatta o pirinç karyolayı bile hatırlıyorum. Depoda duruyordu o. Kaç aylık hamileydin? Yani ben oluşmuş muydum? Hatırlıyor musun onu?
Kaç aylık?
5-6 aylık.
5-6 tabii canım.
Allah Allah. Sarışın mavi gözlü. Ne hissettin orada? Ne oldu yani? Acaba rüya mı gördün sen ya?
Hayır, ne rüyası?
Ya nasıl yani? Sen hamileyken beni gördün ve dokunmadın. Ben olsam var tokadı vururdum, böyle bir dokunurdum yani.
O zaten bir şey ya, görüntü yani, o bir gerçek olamaz.
Daha gerçek olamaz da yani.
Bir gözlü.
Ha bir de tutunmuşum.
Aa, evde evet pirinç böyle bana beni seyrediyor. Hayatımda hiç unutmayacağım bir
Allah Allah. Ne kullandın peki? O gün? <laughs> Neyse dur bakayım, ben şu anlattığın her şeyi hatırlıyorum da yani bir sana sorayım dedim. Onayını alayım diye.
Ve ondan sonra işte doğru.
Figen ablaya gittim. Figen de böyle, Figen abla da sever hani bu tip şeyleri böyle bilir de.
Ay bilir öyle. Dedi Allah sana göster.
Allah sana göstermiş dedi.
Doğdun işte sarışın.
Peki gerçekten ben o yaşa geldiğimde, yani o aya geldiğim zaman gördüğün çocukla aynı mıydım cidden?
Hemen hemen aynı.
Hemen hemen.
Birebir de sarışın mavi.
Kim lan o? Güzel bakan kesin benimdir. Tamam tamam, duygusala bağlamayalım. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
İki gibi.
1,5-2 yaşlarındayım.
Gibi gibi.
Ha. Babam ne tepki verdi bu olaya söylediğinde?
Baban tabii böyle inanmadığı <laughs>
<laughs> Tınlamadı değil mi? Ne dedin ne dedin?
Bak dedim geldi yanı başındaki küçük çocuk dedim. Bak sarışın mavi gözlü. O da diyor tabii ki diyor babasına benzedi.
<laughs> Ya o anı bile alıp kendine mi bağladı ya? İnanılmaz. Neyse tamam.
<laughs> Tamam yavrum.
Hadi öpüyorum.
<laughs> Hadi iyi yayınlar sana.
Hadi sağ ol, hadi bay bay.
Bay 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 bay.
<laughs> Babamın tepkileri aynı ben ya. Hiç umurunda <laughs> değil şeyler. Ya şimdi hikaye şöyle, duydunuz mu sesi geldiğini bilmiyorum ama tam olarak hatırladığım gibi. Annem yatak odasında bir şeylerle uğraşıyor. Bana da 5-6 aylık hamile. Anlattı bu. Bana bunu bu arada çok önceden anlattı. Yani ben bile çocuktum anlattığında. Aklımda kalanı aktarıyorum. Tabii annemin yaşadığı bu anı da 33 sene önce yani. O yüzden ben şimdi <laughs> söyleyince hatırladı resmen. Ha evet evet ben seni gördüm falan dedi. Enteresan ya, öyle bir anıyı da insan unutur mu bilmiyorum ama. Annemin kafa böyle gidiyor bazen. Gidiyor dediğim şey anlamı, bunama <laughs> anlamında değil. Odaklanamamıştır benim gibi o da. Neyse annem yatak odasında uğraşıyor bir şeylerle. Pirinç böyle bir aynalı bir yatak başı var. Yani karyola mı deniyor ona deniyor. Karşısında da onun aynen bir... Aa kafa gitti. Büfesi var diyordum. Çekmeceli bir alan var. Anlattığı o. Arkasına bir dönüyor. O pirince tutunmuş. 1,5-2, onu da babam söylüyor bu arada arkadan. 1,5-2 yaşlarında bir tane mavi gözlü sarışın çocuk. RB 1453, teşekkür ederim kardeşim.
<clears throat> Anne anne. <laughs> Tutunmuşum ve sadece anneme kilitlenip bakmışım. Yani diyor ki o kadar güzel ve böyle neşeli gülümseyerek bakıyordun ki diyor. Annem idrak edemiyor bunu. Ve donuyor kalıyor. Yani gidip temas etmek veya dokunmaya çalışmıyor. Sadece donuyor. Bir de annem benim çok paniktir böyle, hemen heyecanlanır. Ondan sonra ağlamaya başlıyor. Ağlayarak da Figen ablaya çıkıyor. Figen abla da böyle dininde, yani her şeyi böyle iyi bilen, araştırmacı bir kadın. Koşarak ona gidiyor. Ben böyle bir şey gördüm diyor. Hani kafayı mı yedim diyor. Sarışın mavi gözlü bir çocuk bebek gördüm diyor 1,5 yaşında. Figen abla da cevaben işte onu söyledi şimdi. Çok şanslı bir şeysin, çok şanslı bir birisin. Bu herkese nasip olmaz. Sen doğacak çocuğunu gördün aslında. Onun bir yansımasını gördün diyor. Annemin de kafa yanıyor yani. Hani nasıl böyle bir şey olabilir diye. İşte aradan aylar geçiyor. Ben doğuyorum ve işte sarışın mavi gözlü böyle 1-1,5 yaşlarındaki bir çocuk hale geldiğim zaman hep bunun konusu dönüyor. Yani gördüğüm kişi birebir senin 1,5 yaşındaki halin değil diyor. Ama sarışın mavi gözlü bir bebek diyor. Çok güzel bakan, güzel gözleri olan bir bebek görmüştüm diyor. Tam da canlandıramıyor belki de. Mesela hamile korkmasın diye öyle demiştir bunu, anla ne diyebilir başka yani. Bu konu böyle çok yıllarca böyle konuşuldu edildi işte. Ben çocukken bana da anlatmıştı annem. Çocukken dedim işte herhalde 15-16 yaşlarımdayken. İşte bunu teyzemler varken de dinledim bir defa bilmem ne. Hep bunun muhabbeti dönermiş. Belki ananıza babanıza sorsanız onlar da çevresinde yaşamıştır böyle bir şey. Belki de hayaldir yani, o işte planladığı, hayal ettiği çocuğun görüntüsü mü geldi, ne geldi hiçbir fikrim yok. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben anlamam böyle şeyleri. Zıt diye yok oluyormuşum buradan. Hop buradayım. Benim annem de senin böyle olacağını biliyordum. Çok balık yedim demişti. Rast ne zaman başlayacak bilmiyorum. Toplandıysa millet başlayalım çok geçe kalmadan. Yani paranormal şeyler, böyle değişik değişik hikayeler bilmiyorum. İnanın inanmayın. Bence dinlemesi keyifli. Ben böyle dikkatlice dinliyorum insanların anlattığı şeyleri. O başıma gelen ve size anlatacağım dediğim belki de çocukluk kurgularımız olan 2-3 tane anım var. Eğer böyle bir paranormal bir şeyler yaşadığını iddia eden yakın çevremden inandığım veya lafına güvendiğim insanlardan oluşan bir ekip kurabilirsem böyle bir yayın yapıp konuşmak, dinlemek isterim. Merak ediyorum ben yani.
Ben yaşadım. Ne yaşadın bunu anla. Bak öyle bir yayın yaparsak gece uyuyamazsınız. Uyuyamayız. Bir de bilinç altında şöyle bir şekillenme oluyor. Biz bunu çocukken yapıyorduk. Toplanıyorduk böyle. İşte gece gece korkutucu şeyler anlatıyorduk. Yaşadığımız şeyleri anlatıyorduk. Yarısı götünden atıyordu. Ama öyle bir tribe sokuyordu ki insanları. Evlere dağıldığımız zaman herkes birbirine ICQ'dan bir şeyler yazıyordu o zaman. Abi gitarın teli patladı. Abi ışık açıldı kapandı. Altıma sıçıyorum. Hadi toplanalım bak uyuyamıyorum falan diye ağlanıyordu millet. Şu an kim bilir beni izleyip de bir şeyler anlatmak isteyen kaç kişi vardır. Uyuyamayız. Bunlar öyle videolardan falan izlenecek şeyler değil. Bunlar baya baya böyle sözlü doğaçlama dinlenecek şeyler.